Selamların en güzeli olan Allah'ın selamını sizlere selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hikmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamızda destekte olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Matapar bölgesi Pulçol köyündeyiz. El Vacîd Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Ahmet Zuhair, Ahmet Zuhair, Mehmet Şerenli ailesi, Murat Nas, Alev Nas, Bora Nas, Cuma Alıcı, Hüseyin Acar, Yavuz Selim Coşkun, Bahadır Coşkun, Yusuf Ali Elvan, Elvan Daşdemir, Selime Aydoğan, Rümeysa Özbay, Mustafa Sırımsı, Ali Genç, Cemile Palaz, Ali Palaz, Yusuf Ali Şerenli, Yasin Şerenli, Poyraz Toprak Özpınar, merhum Ali Keskin, merhume Fatma Keskin, merhume Nuriye Başer, Tariye Keskin, Cafer Keskin, merhum Mustafa Coşkun, merhum Nazmi Kocadüz, Şadan Kocadüz, Hasan Gök, Derya Alparslan Şayan, Rabia Karasu, Furkan Tuş Şahin. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Ar-Rahmanir Rahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Amin.
İhdinas sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim.
Amin.
Veleddallin.
Amin.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.